Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hicr Suresi onuncu ayet-i kerime. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْاَوَّلِينَ. on birinci ayet-i kerime. وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Allahu Teala Hicr suresinde bizlere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve diğer tüm peygamberlere karşı çıkan kafirlerin zihniyetini de ifşa ediyor, açıklıyor. Böylece şu anda Allah'ın kitabıyla muhatap olan ve bu kulluğu gerçekleştirmek için çabalayan ben, bizler, Müslümanlar ve bunun sözcüsü olmak durumunda olan kimseler olarak karşımızdaki dünyanın nasıl reflekslere, nasıl karşı çıkışlara, cümlelere sahip olduğunu anlama imkanına da sahibiz. Çünkü Allahu Teala'nın kitabı bize geçmişin haberlerini verdiği gibi geleceğin de haberlerini vermektedir ve şu an nasıl bir pozisyonla kendimizi tanımlayacağız, tartacağız, ortaya koyacağız. Bunun bilgisi de Rabbimizin kelamında işte önümüzdedir. dokuzuncu ayet-i kerimede zaten bu gerçek kafamıza, gönlümüze iyice işledi. Bu kitabın sahibi biziz dedi Allahu Teala, benim dedi. İnna nahnu nezzelne zikra. Bu zikri indiren benim. Dolayısıyla bunun koruyucusu da yine benim dedi Rabbim. Ee, ve ne Muhammed Aleyhisselam ne de başka elçiler ne de peygamberlere bu kitabı getiren meleklerin e, bu taşıyıcılıklarının dışında bir rolleri yoktur. Kitabın sahibi Allah'tır. E, emreden de, görevlendiren de, seçen de hep O'dur. Dolayısıyla kaderin yazıcısı Allah, e, takdir eden O ve bize vahiy ile nasıl bir hayat istediğini bildiren de O'dur. İşte ayet on bu gerçeği teslim ediyor tekrar. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ, biz senden önce de elçiler gönderdik diyor Allahu Teala. Fi şi'il evvelin, önceki topluluklara da.
İşte kariyeler vardı. Daha evvel okuduk ayet dörtte. Şehirler halkı, bu şehirler halkı e, küfürle, peygamberlere alayla kendilerini donatmışlardı. E, ümmetler, geçmiş toplumlar yaşamıştı daha evvel. Onların ecelleri de vardı. Ve şimdi de Rabbim diyor ki evvelki partiler, gruplar, çizgiler de böyleydi. Senin e, şu an muhatabın olan Mekke halkının e, ağzındaki laflar, karşı çıkışlar, peygamberi inkar ediş modelleri, küfürleri, saygısızlıkları, hakaret ve alayları evvelden de bütün toplumlarda var olan bir durumdu. Çünkü Allah daha evvelki peygamberleri de böylesi toplumlara gönderdi. Anlayacağımız şey şu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk defa peygamberlik yapan birisi değil. Tarih boyunca Allahu Teala bütün toplumlara peygamberler gönderdi. Yani mesaj onlara ulaştı. Allahu Teala'nın sözü, uyarısı kalplere, zihinlere kadar gitti. Hem de toplumun bütün kesimlerinde duyuruldu ve bunun haberlerini Allah bize kitabında verdi. Şimdi insanlar bir geçmiş üretirken, bir tarih ortaya koyarken peygamberlerin olmadığını söyleyebilirler ya da yokmuş gibi davranabilirler. Sayfa sayfa tarihler vardır. Tarih görüntüleri, filmleri çekilir. İnsanlar geçmişten haberler alırlar. Ama bu haberlerin içerisinde peygamberler yoktur. Yani Allah hayata bak tarihte böyle karıştı. Peygamber gönderdi ve uyarıda bulundu. Ve insanlar bunu duydular. Şöyle şöyle bir mücadele gerçekleşti. Bu gündem dışıdır. Bugünkü dünya bilgisi, bilimi de bunu bu şekilde yok sayarak hareket eder. Arkeolojik kazılar yapılır ama peygamberlere rastlanmaz. Tarihi evraklar okunur ama peygamberlere rastlanmaz. Bütün mekanlar taranır ama Kudüs'e, Mekke'ye söz gelmez. Yani insan olarak da, me- mekan olarak da, zaman olarak da Allah ve peygamber göndermesi, bir kitap indirmesi gerçeği hep hayatın dışına itilmiş, yok sayılmıştır. Ama Rabbim diyor ki evet, bu kitabı indiren, gönderen biziz, onu koruyacak da olan biziz ve tarih boyunca da böyle peygamberler göndermek bizim işimizdi. Senden evvelki E, peygamberler de böylesi toplumlara geldiler ve onlar da aynı şekilde bir yalanlama ve alayla karşılaştılar. Ayet on bir. وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ, onlara bir elçi gelmeye görsün ki illa kanu bihi yestehzi'un, onunla alay ediyor bir haldeydiler. Onların peygamberlerine karşı, elçilerine karşı, Allah'ın getirdiği, gönderdiği mesajlara karşı tavırları hep bir alay, bir istihza, bir dalga geçme moduydu. Peygamberleri hafife aldılar, dinlemediler, sözlerini anlamsız buldular, değersiz buldular. Çünkü kendi gündemleriyle hiç uyuşmuyordu. Onların konuştuğu konular değildi bunlar. Peygamberler hesap diyordu, ahiret günü diyordu. Öleceksiniz ve yeniden bir diriliş var ve Allah sizi bu yaptıklarınızdan dolayı hesaba çekecek. Gelin Allahu Teala'dan gelen bilgiye kulak verin de bu hayatı Allah'ın dediği gibi yaşayın. Çünkü yerin göğün Rabbi Allah'tır. Doğunun batının Rabbi Allah'tır. Öncekilerin, sonrakilerin ve sizin Rabbiniz Allah'tır. Ve o biriciktir, ortağı yoktur. Sizin dediğiniz gibi birileri Allah adına kainat üzerinde etkin ve egemen olamazlar. Her şeyin sahibi Allah'tır. Ve Allah bu bilgileri benimle size gönderdi. Gelin bu noktada takip edin sözlerimi dendiğinde bu gündemlerin hepsiyle dalga geçtiler, yok saydılar ve peygamberlere karşı çıktılar. Ayet on iki, Kezalike neslukuhu fi kulubil mücrimin. İşte böylece biz onu mücrimlerin kalplerine girdiririz, sokarız diyor Allahu Teala. Yani böyle bir yöntem var. Bu yöntem bütün mücrimlerin dili, bütün mücrimlerin kalbi aynı katılıkta, aynı tarz ve tavırda, aynı şekilde tepkiler veriyorlar. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh'a nasıl tepkiler verdiyse Ad, Semud, Eyke, Medyen, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi, Lut Aleyhisselam'ın kavmi, Firavun ve beraberindekiler ve sonrakiler ve şimdi Mekke kafirleri ve dünyanın bugünkü kafirleri hep aynı yöntemi izleyecekler. Vahiy karşısında böylesi bir kalp yapısı oluşuyor. Allah Teala bu sözleri aslında onların kalplerine illaki ulaştırdı. Yani ben duymadım, ben bilmedim, ben anlamadım, bana vahiy gelmedi, bana elçi bir haber ulaştırmadı, benim kitaptan, yazgıdan haberim yok. Ben bu gerçeklerle hiç tanışmadım, bak bilseydim anlardım, düşünürdüm diyebilecek kimse yoktur. Çünkü Allahu Teala bunu bütün suçlulara da, reddedenlere de, kabul edenlere de ulaştırdı. Bütün toplumlar, bütün ümmetler, bütün e, taraftarlar, bütün şehirler, ülkeler bu bilgiyle, bu peygamberlikle, bu risaletle tanıştı, görüştü, anladı hem de kalben.
Yani yüreklerine kadar indi. İçlerinde bu ses duyuldu. Bunu bir düşündüler, bunu bir tarttılar, bunu bir anladılar. Ama kalpler öyle bir yapılanmayla oluşturulmuştu ki, yani okul eğitimlerinde aldıkları bilgiler, sokaklarındaki haberler, gündemler ya da gözlerinden, kulaklarından giren görseller, sesler, çığlıklar, her şey. Bütün bu haberler onların zihinlerini, kalplerini şekillendirdi de tepkiler hep aynı şekilde oldu. Nasıl yani işte falan ülkede bir program yapılıyor. O program sonra her ülkede formatları çok değiştirilmeden sadece sunucu değiştirilerek ya da bir takım e, uygulamalar değişerek hep aynı şekilde sergileniyor ya. Bakıyorsunuz artık dünyanın her tarafında aynı tür yiyecekler, aynı tür saç modelleri, aynı tür erkekler ve kadınlar ya da erkek kadın olduğu belli olmayan tipler nasıl pazarlanıyorsa işte mücrimlerin de yürekleri benzer bir şekilde oluşturulmaya başlıyor. Allahu Teala'nın vahyi karşısında aynı refleksleri, aynı tepkilemeleri veren, aynı tür konuşan yürekler oluşmaya başladı. Allah e, onların kalplerine kadar bu kitabı ulaştırdı. Fakat bunlar buna yanaşmadılar. Allah'ın ayetleri karşısında tavırları da birbirlerine benzedi. Rabbimiz bu ayeti kerime ile de aslında Kur'an'ın ta yüreklere kadar indiğini bize ifade ediyor. Müminlerin kalpleri bu ayetlerle sarsılır, kendine gelir, değişir, yeniden tanzim olur. Kalp konforları değişir insanların ve burası artık benim kalbimdir ama şeklini verecek olan başka bir karardır. Kalbin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla burada o takva hakim olacaktır der ve müminin yüreği öyle değişir. Mücrimin, suçlunun, günahkarın kalpleri ise katılaşır ve içeriye giren bu vahiy soluğu, bu şifalı bilgiler orada barındırılmaz, itelenir, örselenir, alay edilir, dalga geçilir ve büzüşür, sertleşir kalp. Taştan daha da katı hale gelerek içinde gelen vahiy dışarı atar. Böylece bu yürek onu taşıyamaz hale gelir. Böylece ayet on üç, La yu'minune bih, ona iman etmezler, ona iman etmezler, onu kabul etmezler, ona teslim olmazlar. Ve kad halet sünnetül evvelin. Bu işte öncekilerin gelip geçmiş bir kuralı, sünneti, bir uygulamasıdır. Yeni bir durum, yeni bir model değildir. Evvelki topluluklar, peygamberler karşısında bunu yaptılar ve böyle bir yasa Devam ediyor. Tarih boyunca hep böyle yaşandı. Hep bu tekrar etti. Allah'ın ikazları, uyarıları karşısında, peygamber sözleri karşısında yürekler hep bu şekilde katılaştı. İmansızlığı seçtiler ve inanmadılar. Kaybettiler. Kural bu. Bu şekilde işleyecek ve işlemeye de devam ediyor. Bizim için de durum böyledir. Rabbim, Rabbim kolaylaştırsın. Allah'ın ayetleri yüreklerimizde yer bulmalı. Açmalıyız kalbimizi ona. Evvelkilerin tarzıyla değil. Dedelerimiz, babalarımız, etrafımızdaki insanlar şöyle davrandı değil. Bakın Allah'la birlikteyiz, kitabıyla birlikteyiz, Hicr suresiyle birlikteyiz. Yüreğimizi açıyoruz. Beni değiştir Allah'ım. Beni dönüştür Allah'ım. Ve yüreğimde sana bir iman, sana bir güven oluştur Allah'ım. Vahyinle, gönderdiğin bilgiyle ben bir başka ben olayım. Sevdiğin, seçtiğin, razı olduğun bir hale dönüşeyim diyeceğiz ve teslim olacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.